Alina bu çok kötü bir şey ya.
Hı hı. Oynayacağız seninle.
Bak diyor ki
Oynayacağız.
Hindistan cevizi mi diyor? Spoiled milk ne demek ya? Bozuk süt mü diyor?
<laughs>
Marshmallow mu diyor? Yoksa başka bir şey mi diyor? Çikolatalı puding, çikolatalı puding mi diyor?
Oynayalım mı şimdi?
Yoksa köpek yemeği mi diyor?
Ay!
Ee, oynayalım mı?
Oynayalım mı?
Açıyorum.
Bir dakika.
Arkadaşlar Alina bir şey almış.
İnternette.
İnternetten bu e, çeviriyorsun. Sana ne geliyorsa onu yiyorsun. Yorumlarda çok iğrenç şeyler var diyorlardı. Diyorlar ki mesela bir dakika dur.
Aç aç aç.
Çilek mi, e, çilekli muzlu smoothie mi yoksa e, ölü balık mı diyor. Böyle saçma saçma şeyler var. Köpek yemeği mi yoksa çikolatalı puding mi diyor. Yani e, gerçekten korkuyorum şu anda. Şöyle bir şey içi. Şöyle çeviriyorsunuz ne geliyorsa.
Hadi başla artık, saat, zaman, zaman yok. Emre şimdi sen gözleri kapatıyorsun, ben çeviriyorum ve ben sana veriyorum.
Şimdi önce göreceğim neye geldiğini ama.
Videoda görürsün de. Hayır, ver, görmeyeceksin işte.
Hayır, ne geldiğini görmeyeceğim mi?
Görmeyeceksin.
Aşkım görmem lazım ama.
Görmeyeceksin.
Lütfen ne geldiğini göreyim, gözümü kapatayım.
Görmeyeceksin.
Ama başka bir şey verirse. Ama ne olduğunu kimse bilmiyor ki. Neyse tamam peki görmeyeceğim.
Süre bitti.
Bitti.
Hı.
Şu anda.
Gözleri kapatıyorsun, ben çeviriyorum.
Bir kere yeter ya, çevirme. Ne geldi? Açtım kapattım ha.
Hmm. Normal bir şey geldi. Bu geldi. Ya niye bakıyorsun? Birthday cake, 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 cake.
Oo, tatlısı geldi.
Hadi zaman yok.
Kapat gözlerini.
En küçüğünü değil mi seçeceksin şimdi bilerek?
Şu değil mi? Ha.
O ne?
Ne geldi? Tadı nasıl?
Normal sakız.
Hmm.
O ne?
Hindistan cevizi.
O yüzden normal.
Hmm. Şimdi çevir halini.
Gözleri kapat.
Artık kapatmayalım. Hadi çevir. Yiyeceğim zaten. Allah Allah ya. Köpek yemeği mi yoksa ne? Çikolatalı puding mi?
Çikolatalı puding. Niye kötü bir şey çıkmıyor? Hadi.
Hmm. <laughs> Tutti frutti mi diyor yoksa diyor şey mi diyor? Ee, kokmuş çorap mı diyor?
Tutti frutti.
Aa, şanslı. Çevir. Aynı şey bana. Ay bu sefer kesin kötü gelecek.
Hmm, tutti frutti.
Hadi çevir.
Bu ne?
Yeşilini ver bana.
<laughs> Çok kötü. <laughs> Anladığım kadarıyla yeşili kötü. Şimdi sıra sende. Hmm, siyah. Hmm. Kahve. Yine tutti frutti geldi sana. Normal mi? Hı?
Hı hı.
Çevir. Kahverengili olan var ya. O mu? O değil.
Hangisi?
Bir şey olması lazım. Beyaz kahverengi. Daha çok beyaz, daha az kahverengi.
Yok ki böyle.
Şu, şu değil mi? Şunlar değil mi? Yok mu? Çünkü bu başka bak.
Al bunu o zaman. Ya niye bu kadar şanslısın? Niye?
Ben çok şanslıyım arkadaşlar. Bana kötü çıkmadı daha. Ben çeviriyorum sana.
Hayır.
Evet ben sana. No Alina.
O.
O, o doğruyu aldın. Hmm.
Ya bir küçük bir şey çıksın ya.
Hmm. Hmm. Tamam gel bakalım.
Değişik sadece bana geliyor.
Muz mu diyor, ölü balık mı diyor. <laughs> Çok mu kötü? Çok mu kötü?
Denesene bir tane.
<laughs> Süper. Çevir.
Siyah al.
Hmm. Kahve.
Al bir tane daha.
<laughs> Yok yok yok.
Ya aa! Yiyorum ben yiyorum sadece bana bok geliyor.
Hmm.
Hadi.
Hmm. Çeviriyorum.
Ama yeter artık yani Emre.
Ben çeviriyorum sana ya.
Gerçekten yeter yani.
İşte sen yiyorsun şimdi. Ben senin sıran.
Hayır bu sen ye.
Senin sıran aşkım, senin sıran.
Hadi.
Hmm.
Ya ben güzeli ne demek ki?
Nazar yaptım.
Bravo.
<laughs>
Emre bravo yani ne diyeyim. Topla hadi bunları bıstra. <laughs> Topla topla.
Oynayacağız mı bir daha bunlarla?
Evet şimdi oynayacağız. Devam edeceğiz. Sen boku yiyene kadar.
Tadı çok güzeldi. Ha?
Oh Emre, oh. Emre yesene beş tane öylesine.
Bu kadar mı?
Şansa.
Bu ne Alina?
<laughs> Yesene bir tane Emre.
Ha? Bu ne? Hayır.
Yesene bir tane.
Hayır ya, birazdan şans.
Bir tane.
Şansıma ne çıkarsa.
Ama ben seçeyim o zaman sana beş tane. Ben artık yedim kötüleri. Sen de ye.
Önemli değil Alina.
Sen çok artistlik yapıyorsun ama.
Ne artistliği yapıyorum ya? Devam. Sıra en son sendeydi.
Temiz mi bu şimdi?
Sıra sendeydi.
Tam bugün yerleri yıkadım daha.
Sıra sendeydi. O yüzden. Evet sende, ben eminim.
Hayır senden.
Sen. Bu arada arkadaşlar. Öyle saçma şeyler var ki bak, köpek yemeğinden tutun. İşte kötü kokulu çoraba kadar her şey var. Sıra Alina.
Ben çeviriyorum.
Ben çeviriyorum. Ben çevirirken düştü hatta aşkım lütfen.
Hayır. Sen bana ittin, benim sıra diye.
Kokonat ya da şu aşkım lütfen yer misin? Hı.
Şu şu ne?
İşte sen çevir şimdi sıra bende.
Emre yesene. Emre ye.
Çok kötü bir şey geldi.
Emre ye. Yemiyorsun. Ama kim böyle oynamıyorum ya seninle.
Alina saçmalama.
Niye tükürüyorsun? Çiğneyeceksin bunu.
Sen de yedin Alina. Ah.
Çiğneyeceksin bunu.
Çiğnedim aşkım. <laughs> Ne geldi? Ha?
Kötü geldi.
Kötü mü geldi? Ha?
Ama ben senin gibi değilim.
Ya Alina ya.
Tükürmeyeceğim bunu. Haberin olsun.
<laughs> Devam istiyor. Bende sıra. Heh.
Ya hep aynı çıkıyor.
O değil, o değil ya, şu renkli olan ya. O değil, şu şu şu. Şu. Hmm, o çok hoşuna. Hı. Sana da bu geldi renkli yine. Şu şundan. Yeşil geldi Alina bana.
Hmm. Ye. Ye. Tükürme. <laughs> Nereye? Nereye? Ama ben böyle oynamıyorum ama.
Aşkım sen de attın bak, gösteririm attıklarını orada. Merhaba, merhabalar.
Bununla hiçbir oyun oynanılmaz.